Selam millet. Bugün karşınızda Obje 252U ve Chimera tankı ile beraberim. Buna Chimera diyeceğim arkadaşlar. Biliyorum telaffuzu bu şekilde değil. Chimera mı ne, yorumlarda yazmıştınız. Bana Chimera şu anda uygun geldi böyle. Daha hoşuma gitti. Bugün Chimera diyeceğim ben ona. Neyse lan Obje 252U ile başlıyoruz. Saat kaç? Saat 10.45'te videoyu hazırlıyorum. Normalde hazırlamayacaktım ben bu videoyu. Bayağı bir istek oldu. Hazırda bugün 19 Mayıs. Bu arada 19 Mayıs bayramınızı kutlarım arkadaşlar. Herkesin. Madem izinliyim dedim hazırlayayım. İsteyenler var. Hala bu tanklar şeyle devam ediyor. Kutular demişim. Oyun içerisinde satışa devam ediyor. Obje 252 galiba 8500 goldken de Chimera'da 12.500 civarlarındaydı. Popüler tanklar, özellikle Obje 252U popüler. Benim görüşümü almak isteyenler oldu. Dedim oynayayım, incelemesini çekeyim. Daha önce oynamıştım aslında ama incelemesini çekmemiştim. Şimdi abi ilk maç Obje 252U'dan birazcık bahsedelim. Bu biraz daha böyle ağır tank, favorisi ağır tank olanlara birazcık hitap eden bir tank yani. Ne bileyim bir IS-5 ile keyifle oynuyorsanız. <laughs> IS-5 ile dedim, IS-5 çıktı yanımdan. <laughs> Bu kadar olur. Nereye gidiyor bebeğim yalnız, çok atlama kendini öyle. Bu tankla da keyifli bir şekilde oynarsınız. Ben keyifli bir şekilde oynadım mı? Çok sayılmaz. Benim tercih edeceğim tank tipi değil. Benim tercih edeceğim tank tipi biraz daha hareketli, biraz daha kendi çevresinde dönüşü hızlı olan, attığını vuran, daha ince böyle atışlar yapabilen tanklar benim sevdiğim tanklar. Rus ağır tankları, nişan alamayan Rus ağır tankları benim pek tercihim olmayan tanklar. Bu demek değildir ki Obje 252U kötü tank arkadaşlar. Obje 252U güzel tank. Birazcık özelliklerinden bahsedeyim. Şimdi şöyle ilginç bir özelliği var ki bildiğiniz gibi şu zamana kadar yeni değil de bir zamana kadar gelen bütün ağır tankların ortalama hasarları 400 iken Obje 252U'da bu 420'ye çıkıyor. Bu güzel bir artış. Tabi buna istinaden yükleme süresi de artıyor. Mesela dakika başına hasarı Obje 252U'nun 1930 iken IS-5'in kaçtı? IS-5'i de ekleyelim şuraya. Hepsinden birazcık bahsedeyim. Hızlı hızlı. Çok da hızlı şey yapmam lazım. Çünkü iki maç aldım. IS-5'i ekleyelim. IS-5'in mesela 2035, yani biraz daha bir tık daha düşük bir ortalama hasarı var. İşte ortalama hasar demişim. Dakika başına hasarı var. Bu çok büyük bir etken değil açıkçası. Yani arada da böyle dağlar kadar fark olsaydı tamam sıkıntı olurdu ama çok da büyük fark yok. Bazı durumlarda insan daha yüksek vuran top isteyebiliyor. Benim açıkçası biraz daha dakika başına hasarı düşük olsun. Aynı bunun gibi daha yüksek vursun. Benim tercihim bu olurdu açıkçası. Obje 252U'nun değişik bir zırhı var gerçekten. Genel olarak sadece önde değil, her tarafında zırhlı bir tank gerçekten. Zırh bakımından sıkıntı yaşatmayacak, bizi size sağdan soldan birçok yerinden sektirebilecek bir tank. Özellikle noob oyuncuların çoğunlukta olduğu böyle bir oyunda bayağı bir sektirirsiniz. Top tier çıktığınız zaman da aslan kesilebilirsiniz. Alt tier çıktığınız zamanlarda da biraz daha dikkatli oynamanız gerekiyor. O zaman ön üst tarafındaki zırh seviye 9 tanklara karşı çok fazla etkili olamayabiliyor. Bunu bilin başta.
Kağıt üzerine de bakacak olursak 250 milimetrelik bir taret zırhımız var. 130 milimetrelik de bir gövde zırhımız var. Bu mesela IS-5'te 201'e 120. Yani kağıt üzerindeki zırhlar, yani açılı zırhları zaten ayrı bir olay. Ama kağıt üzerindeki zırhları da oldukça yüksek 252 U'nun. Şöyle bir şey var abicim. <laughs> Gerçekten inanılmaz kötü nişan alıyor. Yani zaten aşinasınız Rus tanklarının, Rus ağır tanklarının nişan alamamasına. Bunda bir seviye daha atlamışlar. Yani seviyeyi daha da arttırmışlar. Gerçekten nişan alamıyor tank. Yani çok beklemeniz gerekiyor. Beklediğiniz zaman da vuramıyor. Ha bazı durumlar oluyor. Hareket halindeyken böyle tankı çevirip tak diye vuruyorsun. Gerçi o KV2'de de olabiliyor. Onun nişanı daha da komedi bildiğiniz gibi. O birazcık Russian accuracy Alp'in deyişiyle. <laughs> Çok fazla başınıza gelecek bir olay değil. Tankın kağıt üzerindeki nişan alması arkadaşlar 3.08. Şeyin kaçmış? IS-5'in 2.9. Bakın hatırlıyorsanız IS-5'in ben nişan almasından ne kadar şikayet ediyordum biliyorsunuz değil mi? Ben sövüyordum de devamlı IS-5'in nişan almasına. Bu tankın nişan alması IS-5'ten daha kötü. <laughs> Yani bir tank nasıl IS-5'ten daha kötü nişan alabilir? Cevabı burada. Obje 252U. <laughs> Şu adamı yakalayacak mıyım? Bir dahaki maçta, ikinci maçta nişan almasıyla ilgili böyle daha güzel sahneler göstereceğim size mesela. Kafa kafaya kaldığım Löw'le bayağı bir delemedim açıkçası. Delmem gereken yerden nişan alamadığım için delemedim. Hızlı bir şekilde bahsedeyim. Tankın kredi katsayısı bu arada %170. Soracak olanlar olursa normal bir değer, çok yüksek bir değer değil. Altları da bir değer değil. %170. Bunun haricinde <clears throat> başka da bahsetmem gereken bir şey. Özellikler bakımından bakayım. Var mı? 6 derece top alçalması var. Normal bir değer. IS-5'ten iyi mesela. IS-5'in 5 derece eğiliyor top alçalması. IS-6 ile aynı açıkçası. Başka da 35 kilometre maksimum hızımız. Yani bir tık düşük. IS-6 ile aynı, IS-5'ten bir tık düşük. Öyle söyleyeyim ben size. Genel olarak özelliklerimiz bu. Şimdi ikinci maça geçelim. Birazcık maçtan bahsedeyim. Orta noktaya gidiyorum arkadaşlar. Orta noktayı kullanacağım. Taretim zırhlı. Bir nebze de eğiliyor en azından. Kullanabileceğim bir yer. Bakalım ne kadar etkili bir şekilde kullanabileceğiz. Derken şurada bir tane T-49 fark ettim. Koşa koşa gelmişler buraya. Burada çok beklemedim. Biraz bekledim ama gitmedi yine. Yapacak bir şey yok. Bu olabilir. Bunu da çok bir şey demiyorum. Birazcık bekledim ama az daha beklemem gerekiyordu açıkçası. Şimdi biraz daha bekleyelim bakalım. Bayağı bir bekledim yani. Bu kadar beklemeniz gerekiyor. Vurduk burada güzel. Löw de gelmiş çakal seni oradan. 2 dakika T-49'lara baktırtmadın bana ya. Hemen geldi orada kafayı yedi. T-30 var şurada yani. Neyse gel seninle bir kapışalım. Nişan almayan topumla. Bak abi bekliyorum bekliyorum. Olmadı.
Doğru yerine attım sanki ama yani Löw'ün taret yanaklarından delebilirsiniz. Delinmeyen bir taret yanağı yok. Aklınızda olsun. Ama işte IS-5, IS-6 ve Obje 252U gibi tanklarla gerçekten çok zor. Bak bekle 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 ki vurasın. Yani bu tarz durumlara girmeyin. Yapamıyor bunu IS-5. IS-5 demişim. Obje 252U gerçekten. Yani ince atışlar yapabileceğiniz bir tank değil bu. Gerçekten. Tiger 2 geliyor. Biraz ön gövde, ön, yani sağ tarafını gösterdiği için burada rahat bir şekilde delebildim. 472 ile vurabildim. Bakın böyle bir vurdu mu 472 hasarlar sizin hoşunuza giden hasarlar. Bunu Chimera'da ayrı bir muhabbetini yapacağım zaten. O farklı bir olay. Ama yine Obje 252'de da gerçekten güzel. Yani ortalama hasarının 420 değil de işte 450-420 olması aslında 440 olsa yani tam bu sefer keyifli olurmuş. Yani zırh bakımından gayet güzel. Hareket kabiliyeti normal. Yani bir tık daha acaba hızını arttırsalarmış, hızını demişim. Mermi hasarını arttırsalarmış nasıl olurmuş diye düşünmeden edemiyorum açıkçası. Herkese hitap etmeyen bir tank. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bana hitap etmeyen bir tank. İyi top isteyen, Alman tanklarını seven adama hitap etmeyen bir tank. Ama klasik zaten IS-7'den gitmiş bir adam, IS-4'ü kullanmış bir adam için veya IS-6 ile IS-5 ile para kasan bir adam için çok keyifli bir tank. O adam oynar. Bakın sonunu deldim burada. Orada da taretini birazcık sağ tarafa çevirdiği için. O adam keyifli oynar, çatır çutur sektirir, zevkten de 4 kişi olur. O tarz adamlar için sıkıntı yok. Onlara önerebilirim. İnanmamıştım zaten bu atışına gideceğine. Burada inanmamıştım. Yani bu tarz atışlar yapamıyor bu tank. Adam <clears throat> bir tarafa kaçıyor, koşuyor, sağdan çıkıyor, soldan çıkıyor. Dönüp vuracaksın Obje 252 ile. Onu unut. Bak şimdi. Yani burada gitti vurdu ya, yani bir şey demiyorum. Az önce gördüğünüz gibi atış hiç alakasız bir yere gitti. Ümidi kesmiştim yani. Maksat doldurana kadar, şuradan geçene kadar vurayım. Gitti bu atış da geldi. Bunu birazcık Russian accuracy diyoruz işte. Bu çok şanslı bir atıştı. Bazen KV2 ile de yapılıyor atışlar. Beklemeyin yani. Bu maçta gördünüz diye her maç olacak diye bir şey yok. 10 atıştan bir tanesi öyle gider arkadaşlar. Şimdi geldim buraya. Maç dedim bizde rahat, bizde az daha hasar yapayım. Belki asmalarız falan kasarız dedim. T30'a vurmadım. Şeye vurdum burada. Daha fazla hasar yapabileceğim Jagdtiger'a vurdum. Bilerek çekmedim canı az diye. Baktım meğerse kimse kalmamış etrafımda. Ulan dedim ben bu T30'a niye vurmadım acaba? <laughs> Gidecek maç haberim yok. <laughs> Falan filan. Bak şimdi Jagdtiger var karşımda. Side scape'teyim. Adam çatırt diye ön üstten deldi, gördünüz mü? Bu adam deler. Gidip seviye 9'daki tank savarlarla kafa tutmayın. Benim zırhım güçlü. Ben Obje 252'yim. Ben çatır çutur sektiririm. Nah sektirirsin. Jagdtiger var çatır çutur her yerinden deler. T30 da aynı şekilde. Bu yüzden top tier olduğunuzda aslan olun. Alt tier olduğunuzda çita gibi olun. Nasıl diyeyim? Çita mı desem?
White Dog mu desem? Başka ne var onların bir tık altı? Bu arada bayağı belgesel izledim ya. Yine isimlerini unuttum hepsini. Belgesel izlemeyi seviyorum ya. Neydi böyle aslanlarla sürekli toplu halde kavga eden gıcık bir hayvan türü vardı. Hiç sevmem. Hıyanaydı İngilizcesi ya. Türkçesi neydi lan? Çok şey yaptım. Hıykana diye yazılıyordu. Telaffuzunu yine saçmalamış olabilirim. Bakacağım. Aklıma takıldı şu anda. Bakmazsam olmaz. Değilmiş ya. Nasıl yazılıyordu lan o hayvan? He, sırtlan sırtlan. Aynen sırtlan. Top derken aslan, alt derken sırtlan oluyorsunuz arkadaşlar. Obje 252'yi bu şekilde noktalıyoruz. Güzel bir tank ama dediğim gibi herkese o güzel olmayan bir tank yani. Bir kısım insan için keyifli, zevk alabileceğiniz bir tank daha doğrusu. Bir kısım için de arada oynanabilecek, arada sektirilebilecek, çok fazla oynamaktan keyif vermeyen bir tank. Ben ikinci kısımdayım. Ben Obje 252'ye para vermem. Ama tekrardan söylüyorum. Benim para vermeyip benim sevmediğim bir tank demek değildir ki kötü. 252 güzel bir tank. Tekrardan söylüyorum. Kişisel tercihleriniz geçerli burada. Şimdi bu tanktan daha fazla bahsetmek istiyorum. Ben bu tankı ilk geldiğimde kaçırmıştım. Yani bilmiyordum hiçbir özelliğini. Geldiğinde muhtemelen dikkatimi mi vermedim bilmiyorum ama bu tank gerçekten dikkatinin verilmesi gereken farklı özelliklere sahip bir tank. Yani nasıl ben bu tankı kaçırmışım? İyi ki söylemişsiniz bana şu tankı çek diye. Gerçekten çekmem gerekiyormuş. Farklı bir tank. Keyif veren bir tank. Troll bir tank gerçekten. Adam buraya çıkardık ama biz çıkamayacağız. Komik tarafı ne biliyor musun? Yani bir tane medium yapıyorsun. 440 vuruyor ya. Bak 400 vursa anlarım. Bak T34 kaç vuruyor? 400 vuruyordu değil mi? En yüksek şu ana kadar seviye 8'deki mediumların light T49 falan hariç onları sayma. 400 vuruyordu. Ki T34 3'e bile böyle aha medium tank 400 vuruyor. Vay be dedik yani ilk geldiği zamanlarda. Bunu adamlar bir tane medium getirmiş. 440 vuruyor. Helal olsun. Yani nasıl kaçırdım ben bu tankı? Ciddi bir hasar arkadaşlar bir medium tank için. Tamam. Tam olarak medium karakteristiğinde bir tank değil. Dönüşleri mönüşleri bir ağır tank gibi. Ama normal hızlanması. Adam bırak nereye götürüyorsun ya? Aldı adamı götürüyor, vuramadım orada. <laughs> Neyse geri kaçtı ki vurdum burada bir tane. Yani birazcık size T26 E4 Super Pershing havası verir. Dönüşler mönüşler. Ama normalde gittiği zaman bir 35-40'a ulaşıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım maksimum hızımız kaç? 50 kilometreymiş maksimum hızı. Daha da fazlaymış. Yani bana genel olarak düz alanda bir yavaş izlenim vermedi. Ama dönüşleri dönüşleri gerçekten yavaş. Hatta light tanklardan falan ya da hızlı mediumlardan flank yiyebilirsiniz. Gerçekten flank <laughs> yiyebilirsiniz medium olmanıza rağmen. Ama bunun haricinde gayet hareketli bir tank. Abi baktım bak basıp gidiyorum yani. Ben baktım mesela özelliklerine 440 diyor dedim bu tank gerçekten yavaş. Yani T26 Super Pershing'den bile yavaştır muhtemelen.
Ama öyle değilmiş. Ben şaşırdım. Benim çok hoşuma gitti bu tank. Oynaması keyifli. Yani farklı. Hatta 3. skill'lerde 550 vuruyor toplam ortalama hasarda. Yani bir nevi FV4202'nin hash'i gibi oynuyorsunuz sürekli. Ama sürekli delen bir hash. FV4202'nin hash'i denk gelmediği zaman delmiyor. Yani bununla ama düşük vurma ihtimaliniz yok. Çatır diye 440'ı yapıştırabiliyorsunuz. Yani troll bir tank. Gerçekten troll bir tank. Şöyle söyleyeyim. Ben Obje 252U'yla video çekmek için 7-8 maç yaptım. Bu tankla da bir 7-8 maç yaptım. Yok, bu tankla galiba daha fazla maç yaptım. Biraz hoşuma gitti bu tank, biraz daha fazla oynadım. Her neyse ortalama hasarım Obje 252U ile 2350, 2349 mu öyle bir şey işte, 2350 civarlarında. Bu tankla 2900'de oynadım. Arada 600 hasar var. Ciddi bir fark bu. Yani damage potansiyeli yüksek bir tank. Ne kadar doldurma süresi düşük olsa da. Düşük demişim, yüksek olsa da 13.1'e dolduruyor. Yüksek bir süre. Bir medium tank için yüksek bir süre. Ama 440 vuran bir medium tank için yüksek bir süre değil. Bakın mesela 2022'lik DPM var bu tankın. Şeyinde T34 için 1900, yani T34'ten daha yüksek bir DPM'e sahip bir tank. Bunun haricinde topu da eğiliyor. 10 derece topu eğiliyor. Ve taretten sektirebiliyor. Tamam, weak spotları birazcık fazla. Taret yanaklarından ve kafanın üst tarafından delinebiliyor. Ama hareket halindeyken az sağ sol yaptığınız zamanlarda sektirme ihtimaliniz yüksek bir tank. Öyle boş bir tareti yok bu tankın gerçekten. Yani adam bir anda seni kafandan delemez. Bakması gerekiyor, incelemesi gerekiyor. Biraz nişan alması gerekiyor özellikle. Ama dediğim gibi kafaya güvenip de böyle hareketsiz kalmayın. Taret yanaklarından çatır çutur yiyor. Ben bu tankın taretini incelemeden önce baktım kağıt üzerinde ne yazıyor taretin zırhına. 190 milimetre, 190 değil. 203 milimetre yazıyor. Dedim ha, taretten çatır çutur sektiririm. Karşıma işi bilen bir adam gelince hiç zorlanmadan beni sağ sol yanaklardan deldi. Ondan sonra anladım şey yapmayacağını, biraz daha hareketli oynanması gerektiğini. Bu arada şöyle bir şey de var. Birazdan bahsedeyim ondan. Şu adamı bir alayım. Bak bak, H ile kaç vuracağım izle. 663 H ile. 663 ne abi, sen medium tanksın ya. 663 vuruyorsun. Olabilir mi böyle bir şey? Tam bir troll tank yapmışlar. Sevene sevmeyene, yani medium sevene sevmeyene herkese tavsiye ederim ben bu tankı. Ben çok keyif aldım oynarken. Hatta kendi hesabımda eğer düşük seviye oynamayacağım demeseydim, bildiğiniz gibi ben sadece seviye 9 ve 10 oynuyorum. Damage'i yüksek tutmak adına bilmiyorum ne zaman sıkılırım, ne zaman vazgeçerim ama şimdilik sıkılmadım. İleride sıkılırsam ilk alacağım premium tank bu olacak kesinlikle. 12.500 gold'tu yanlış hatırlamıyorsam. IS-5'e göre, niye IS-5 diyorum şu Obje 252'ye devamlı ya. Obje'ye göre biraz daha pahalı bir tank ama ne bileyim abi, bence herkesin hesabında bulunsun ya.
Çift yönlü bir tank. Bu maçta özellikle o yüzden aldım abi. Çift yönlü bir tank dedim. Tankın özelliklerine hiç bahsetmedim bu arada. Bir tık kötü bir özelliği var. Bunu da nişan alması çok iyi değil. Yani bir medium'a göre biraz daha iyi nişan alabilir de. Ama bakıyorsun 440 vuran bir ağır tank topum var. Tamam, o zaman nişan almasan çok büyük bir laf da edilmez açıkçası. Ama ne bileyim 2.08'lik benim bazı durumlarda bile attığım, yani bekleyip attığım durumlarda gitmediği oldu. Şimdi kötü özelliklerini de söyleyeyim size. Kötü özellikleri de yok değil. Şimdi ben bu haritada her zaman yukarıdan giderim biliyorsunuz. Niye yukarıdan gitmedim? Kimse yukarıdan gelmeyecek belli. Şehre gelmek zorunda kaldım. Bu tank şimdi böyle bir tank abi. Medium tarafında gidip agresif bir şekilde oynayabilirsiniz. Baktınız medium tarafından kimse gelmiyor mu? Ağır tank tarafından gidersiniz. Ne yaparsınız ağır tank tarafında? Vur kaç yaparsınız. Yani işin güzel tarafı, vurduğun zaman 440-450 vuruyorsun. Yani mesela farklı bir medium olsaydınız vur kaç yapacaksın? Kaç vuracaksın? 200, 220, 250. Yani o tarz durumlarda keyif alamayabilirsiniz. Ama bu tankla bir ağır tank gibi, hatta şu seviyedeki, şu yanımızda gördüğünüz herkesten daha fazla vuran bir ağır tankım ben. Gerçi VK'nın galiba ortalama hasarı biraz daha yüksekti. Şimdi kendi kendimi göt etmeyeyim. Kaçtı VK'nın ortalama hasarı? Onun 460 olabilir ya. 75 topu vardı sanki onda. Ama onun doldurma süresi bayağı bir yüksek. Bakacağım şimdi ona da. VK sen nereden çıktın? Ben şurada güzel bir cümle kurmuşum. Hepsinden iyi diyorum. Bir anda koca götünün orada kendini gösterip benim kafamı karıştırıyorsun burada ya. Neredesin? Kaç vuruyorsun abi? Sen 260 vuruyordun değil mi? Ekle. VK 168 01. Aynen 460 vuruyormuş. Neyse VK'yı saymıyorum. VK farklı bir örnek. Demem o ki ağır tank tarafında gelip her türlü ağır tank tarafında oynayabilirsiniz. Yani sadece medium tarafında oynanabilecek bir tank değil. Bu arada şöyle de bir özelliği var bu tankın. Yan taraftaki sarf malzemelerini etkinleştirdiğiniz zaman, şu an adını unuttum. Size çok komik hasarlar verebiliyorlar. Ben onu aldım özellikle bakın. İkinci ilk yardım kitini almadım. Yani genel ilk yardım kitini aldım. Tamiri almadım bu sefer. Tamir yerine diğer bu tanka özel olan sarf malzemeyi aldım. Sarf malzememi donanım diye mi geçiyor? Hep karıştırıyorum isimlerini. Demek o ki mesela adam size 500 vuracağı yere 420 vuruyor. 220 vuracak adam size az önce mesela Indian Panzer 160 vuruyor. Güzel bir sarf malzemesi bu. Bu tankta da gerçekten işe yarıyor. Bir anda mesela çok büyük bir kalabalık bir yere atlayacaksınız. Oradan geçmeniz lazım ama atışacaksınız belli. Aktif edin onu. 1000 hasar yerine 600-700 hasar ye. Kullanışlı bir özellik gerçekten. Bu tankta bunu da kullanabilirsiniz. Yani aslında tankın artıları eksilerine göre inanılmaz fazla. Yani troll gerçekten. Medium'sunuz, 440 vuruyorsunuz. Skill denk geldiğinde 550 vuruyorsunuz. Onun haricinde kullanabileceğiniz çok güzel bir sarf malzemeniz var. Topunuz eğiliyor. Taretten yeri geldiğinde birçok pozisyonda hareketli pozisyonlarla sektirebiliyorsunuz.
Ben bu tankı tavsiye ediyorum abi. Herkese tavsiye ediyorum. Ha, tabii maddi durumunuz olmayabilir, eyvallah bir şey demem ama kutuyla da gelmemiş şu anda. Sonuçta sadece Gold'la gelmiş. Ben olsam alırdım şahsen. Ya M6 bir dur ya. Maçın başından beri şu deliğe girdin çıkmadın. Yani. Şimdi şurada bir İSU vardı galiba. Oradan geçmem lazım da tırstım lan dedim. Orada İSU vardı. Çıkar mı acaba? Şimdi bir yandan da buna gitmek istiyorum. Üstünlükten gittim aşağıdan dedim. Boş ver gidelim basayım. Bakın şeyi aktif ettim. Sarf malzemesini. Kaç vuracak? 199 vurdu. Yine burada yüksek vurdu. 225 vuran topu var Panther 2'nin. 145 vurdu. Bakın abi görüyor musunuz? Çok büyük bir avantajı var aslında burada. Hop ben vurdum 550. 140'a karşı 550. İkimiz de medium tankız. <laughs> Tam troll abi. Gerçekten tekrardan diyorum ben tavsiye ediyorum. Ben bu tankı çok beğendim. Videonun sonuna geldik millet. Şimdilik görüşmek üzere.